Çok kötü bir şey oldu. Ben videoyu çekerken video birdenbire kaydı durdurmuş. Böyle birden alta bak bakıyordum kaç dakika kalmış diye. Bir göreyim, dakika falan yok. Video kendi kendine durdurulmuş. Ay dünya başıma yıkıldı ama Allah'tan çabuk fark ettim. Ya videoyu bitirince böyle kendi kendime konuşuyorum, video çekmiyormuş falan. Böyle daha fena olurdu. Ee, büyük ihtimal bir ya da bir buçuk dakika çekemedim. Olsun. Yani sonuçta daha fazla dakikalarım gitmedi. Yani ya böyle videonun sonuna kadar böyle on, on dakika on beş dakika boş yere konuşsaydım öyle daha fena. Bak aynen kırmızı nokta, videonun kamerası böyle bir yanıp bir sönüyor. Neden öyle acaba? Bilmiyorum. Evet hadi. Neyse kaldığımız yerden devam edelim. Hırkayı en son çıkarmıştım. Ben videoya baktım. Oraya kadar kaydetmiş. Ben hırkayı çıkarmışım. Ondan sonra ben şortlarımı size gösterdim. Ama orayı çekmemiş. Tekrar gösteriyorum. Ne güzel videoya adapte olmuştum. Neyse. Bakayım artık sürekli. <laughs> Çekiyor mu çekmiyor mu diye. Evet. Şimdi de rengarenk şortlarımı göstereyim size. Bunları çok seviyorum. Ee, bunları yeni bana vermişti halam ama ben giymemiştim. Böyle mavi mavi. <laughs> Masmavi. Mavi. Ondan sonracığıma kırmızı. Ay o video olayından dolayı moralim çok bozuk. Şimdi sürekli bakacağım oraya. Her neyse moralimi bozmuyorum. Sonuçta çok kısa bir zaman kaybettim. Bir dakika falan kaydetmedi sonuçta. Evet, mavi dedik. Kırmızı. Renk renk şortlar çok güzel. Ay bunun da rengi çok tatlı. Böyle pembiş. Lacivert. Bildirim geldi. Ya of ya, bırakın beni. Video çekiyorum. Evet, lacivert. Ondan sonra bir de böyle. Ama bunu takım olarak giyeceğim. Böyle. Ee, bir tane daha vardı. Neredeydi o? Heh, burada. Bir de şöyle var ama bu kısa değil, bu orta. Bir de bu renkte giyeceğim. Evet, rengarenk şortlarımı. Bunları çok severek alıyorum. Böyle deniz, tam denizlik yani bunlar. Evet, bunları da katlayayım koyayım. Çekiyor, çekiyor. Ay, iyi ki fark ettim. Bu arada yola ne zaman çıkacağız onu da söyleyeyim. Ee, bugün cumartesi, e, pazartesi dokuz dokuz buçuk gibi çıkacağız. Tabii ki de vloglayacağım. İnşallah başımıza bir işler gelmezse. Bunu da böyle yapayım.
Ya ben videolarda görmüştüm böyle katlıyorlardı rulo halinde. Öyle de buruşmaz mı şeyler ya? Bilemedim. Neyse şortları yapayım, bir şey olmaz da mesela tişörttür falan buruşur yani, onları yapmam. Ama şortları yapayım. Böyle. Taktım şuna ya. Kırmızı video kartı neden yanıp sönüyor? Bilen varsa lütfen yazsın yorumlara. Üf ya, birden moda düştü. Neyse takmıyorum. Evet, şortlarımı böyle yaptım. Dur hepsini birlikte yapayım ya. Şöyle koydum. Burada. Ay ben böyle hiç hayal etmemiştim bavulumu ya. Bak bavulun haline bak. Bak bak. Ben böyle hiç hayal etmemiştim. Neyse ya, düzeltiyorum. Yok abi böyle olmaz ki ya. Ben takım takım koyarım diye düşünüyordum. Dur dur halledeceğim. Olmadı böyle. Ben içime içime anlatırım. En acısı ölmüyor da insan. Ben buna da katlanırım. Ay. Tatil çok iyi olacak. İstanbul felaket sıcak çünkü. Heh, bak böyle oldu. Bak göstereceğim size de. Ne olayım ya? <laughs> Video bayağı şey oldu çünkü. Siz, siz de fazla sıkmak istemiyorum. Ben çabuk bitirmeye çalışıyorum. Ona çıktı be. Ne oluyor ya? Bu arada ben ilk defa kendi bavulumu kendim hazırlıyorum. Hep annem yardımcı olurdu da. Ne oldu? Aa. Maya ne oldu be? Heh, düzelttim. Hmm. Katlayarak koyduğumda daha çok şiş oluyor. O zaman daha az yer alıyor bence. Ya da ben mi yanlış <laughs> anladım? Of. Of çok sıcak. Evet, şortlarımı koyuyorum böyle.
Çekiyor mu? Sürekli kontrol ediyorum çekiyor mu diye. Ee, bu arada siz nerelere tatile gidiyorsunuz ya da gidiyor musunuz, gitmiyor musunuz? Onları da yazın. Normalde ben de gitmeyecektim de çok ani oldu yani. Halam orada diyor. Yoksa ben de gitmiyordum bu sene. Heh, bu arada böyle yazlık yerde dolaşmalık bir gecelik midir artık, elbise mi ne var? Cepleri de var. Evet. Yok abi, bunu sığması mümkün değil. Sığarsa mucize. Şunu da koyayım. Olmadı ben böyle hazırlayacağım. Olmadı sonra annemin yardımını alacağım. Kısık söyledim çünkü şu an duy-, duyarsa şu an sinirli bana kızacak. Ojeden dolayı kavga ettik bak. İzin verdiğinden dolayı değil. O bana sürüyordu. Ben güldüm. Kızdım. Gülüyorum. Tabii taşırıyordu. Sinirlendim. Heh. Bu şortu göstermiş miydim bu arada? Böyle. Kalpli. Evet, şeyleri oluyor. Şöyle. Of, of, çok sıcak, çok sıcak. Ee, bir de Tekirdağ'ın denizi taşlıymış. Ben genelde hep kumlu denizleri severim de artık bu sıcakta nasıl olursa gireceğim <laughs> artık. Çarpacağım kendimi denizde. Evet, şöyle. Bir, bu pantolon değil. Şalvar da değil. Pijama hiç değil. Ama böyle giymelik uzun bir şey. Böyle bak, bunu katlayabilirim. Bu buruşmaz. Şöyle. Heh. Bir de bayramın ikinci ya da üçüncü günü bunları giymeyi düşünüyorum. Bunu üstü olarak şöyle bir şey giyeceğim. Ee, fakat şunun yanlarında bir lekeler falan var. Parfüm lekesi dedi annem ama bilemiyorum artık. Bu arada evde giymelik olarak böyle bir şortum var. Bu dışarılık değil, evlik. Bir de bir tane uzun aldım. Bahçede otururuz falan diye. Erkek çok rüzgarlı olur diye.
Şöyle koyayım. Ondan sonra sar ya sar. Heh. Şöyle uzun bir eteğim var. Yanında yırtmacı da var. Bu annemin ama biz ortak giyiniyoruz. Bazen beğendiğimiz bir şey olursa dolaplarımızdan alıyoruz. Of. Böyle bu üstüne giyilebilir ya da gösterdiğim şortlardan biriyle giyilebilir. Ya da evde giyebilirim. Sonra böyle çiçekli. Bunu bir videomda da giymiştim. Bunu alıyorum tişörtü. Böyle bir tane. Şöyle. Bir de böyle tatlı mı tatlı bir tişörtüm var. Anne cümleleri yazıyor. Okuyayım size. Bu adı, bu odanın haline nereye kay-, koyduysan oradadır. Terlik giy ayağına, iyi ki doğmuş, <laughs> doğurmuşum. Hepsi yani benimki hepsini diyor. Sizinkiler hangilerini diyor. Heh. Bir de şunu almıştım ben. Bu yeni. Hiç giymedim. Sırf bu tatil için aldım. yirmi T L ya. yirmi miydi? yirmi beş miydi? Neydi? Çok güzel değil mi? Ee, şimdi ben böyle üst üste koyuyorum ama sığacağını düşünüyorum. Çünkü neden öyle bir şey düşünüyorum? Çünkü böyle yaptığımda burası şey olduğu için, bol olduğu için kapatılır diye düşünüyorum ben. İnşallah, inşallah. Heh, bunu ilk videomda giymiştim. Lise tavsiyeleri verdiğim videosunda. Bu arada izlemediyseniz kanalda izleyebilirsiniz. İlk videomdu. Bunu da çok seviyorum. Babamla birlikte almıştım. Bunu bir videomda giymiş miydim hatırlamıyorum açıkçası. Ama bunu da seviyorum. Şöyle göstereyim. Bu arada en çok, ıı, şey aldım. Tişört aldım. Aa, çünkü hem evde giyeceğim hem dışarıda giyeceğim. Yani o yüzden. Bir de tişörtlerimi daha çok seviyorum. Aa, videoyu artık bitirmem lazım. Çok oldu ya. Evet. Heh. Bunu da kır-, kırmızı pantolonla giymeyi düşünüyorum. Ay buruş buruş olmuş. Neyse halıma ütületirim. Ee, şöyle bir şey. Buradan bağlıyorsun. Zaten giydiğimde, vlogladığımda görürsünüz büyük ihtimal. Ee, kırmızıyla giymeyi düşünüyorum. Ben daha önce bunları ikisini kombinlemişliğim var. Ama fakat, e, bu renkle de olabilir. Ya bununla da olabilir. Beyaz sonuçta yani. Bunu alıyorum.
Ee, heh. Gucci tişörtümü unutuyordum. Bunu bayramın ilk günü giyeceğim. Dediğim gibi başta da. Ama bazı şeyleri ütületmem lazım orada. Evet, bu pantolonumu, pantolonu, pantolonumu <laughs> alıyorum. Dilsiz online. Aa, bu tişörtümü unuttum. Ay, bayramın ikinci günü ya da üçüncü günü giyeceğim tişörtü unuttum. Bu arada bunu da çok seviyorum. Bluz müdür, tişört müdür <laughs> artık. İsimlerini pek bilmiyorum ama çok seviyorum yani. Onu da bununla kombinleyeceğim. Başta söylemiştim. Neden tekrar söyleyip sizi sıkıyorum? Kusura bakmayın. Evet. Eh, bir de bunu. Ben bunu e, he, Miray'la olan videomuzda giymiştim. Birbirimizi ne kadar tanıyoruz muydu? Falan yaptım. Yapmadım challenge mıydı? Onu da giymiştim. Evet. Bunu da koyayım. Ay. Hiç gördünüz mü Bodrum'u? Heh. Ama şey, söyle mesela Avşa'da, e, benim gideceğim yerde Mürefte'de biraz deniz salyalıymış ama şu an değilmiş. Ha, buradan bir, bundan bir iki hafta önce falan çok varmış, hatta üç hafta öncesinde. Halam orada yaşadığı için bana söyledi. Denizde bir salyalı ama aradan şey geçti o kadar. Yani kuzenim de giriyor yani artık yok. E, Bodrum'da salya yok. Bir de Avşa'da var, Balıkesir'de. Ben Avşa'yı çok severim. Bebekliğimde beri giderim. E, bu arada Bodrum çok güzel. <laughs> Gitmek isterdim. Ama çok kalabalık ya. Tam virüslük. Siz nerelere gidiyorsunuz? Evet. Bir de bu kırmızı pantolonumu. Demin gösterdiğim tişörtü kırmızı. Maşallah maşallah. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Baksana ya <laughs> nasıl uzadı. Bir de bunu. Bu çok rahat. <sighs> Bir de e, heh, ırkamı koyayım. Şöyle. Heh. İşte çamaşırlarım bunlar da. Bunları normalde alta koymam gerekiyordu ya. Ne kadar ter... Abi bu ne oldu ya? Büyük ihtimal ben akşam annemle tekrar hazırlayacağım. Arkadaşlar lütfen bu videoyu sadece eğlence amaçlı izleyin. Vaktiniz geçsin diye izleyin. <laughs> Beni seviyorsanız izleyin. Kesinlikle böyle bir tane bavul hazırlamayın. Ya bilmiyorum, belki sürpriz yapar kapanır yani.
Ondan sonra çoraplarımı alayım. Evet. Ee, dur. <laughs> Ee, bu arada burada da şeylerim var, takılarım var. Bunları kuyumcu <laughs> şeyine koydum. İçinde altın yok bu arada. Bana halam vermiş o kadar. Her şeyde halam vermiş yani. Burada takılarım var. Kolyelerim, bilekliklerim falan. Bunları bavulun başına koyacağım bunu. Bir de takma tırnağım var. Şu an lacivert sürdüm. Sonra bunları silerim büyük ihtimal. Beyaz sürerim. Sonra da bunları takarım diye düşünüyorum. Ee, bu renkte ojeler sizce hangi kıyafetlerle yakışır? Kıyafetleri gördünüz. Sence hangi, sizce hangi kıyafetlerle bunu takayım? Şöyle. Çok güzel bence. İlk defa takacağım bu arada. Of, terledim. <laughs> Terledim. Evet. Bakalım. İlk önce şöyle bir göstermek istiyorum. Lütfen bir bakın. Lütfen bir bakın. <laughs> Bakın bir bakın bakın. Bu arada kapak fotoğrafı çekelim. Hiç güzel olmadı. Evet bakalım. <laughs> Bilmiyorum ne olacak. Evet. Hadi ya bismillah. Bismillah. Evet. Yes, kapandı. Mı? Mı? Çabuk seviniyorsun Selma'cığım. Ay. Öf sıcakta. Nelerle uğraşıyorsun. Şimdi bırakacağım abla, gitmeyeceğim tatile. Ah. Oluyor, olacak. Ah, şöyle kaldı. Aa, yatak da kırılacak. Hiç yoktan yere masraf. Sonra annem de benim beynimi kırar. Allah ya. <laughs> Ay fermuar kırılırsa ay çok kötü olur la. Neyse ben böyle bırakıyorum. Evet, bunları da dediğim gibi şöyle koyacağım. Ah! Of! Ah, kalsın böyle. Tamam. Çok yoruldum. Biraz sohbet edelim. Ay, sohbet edelim. Kaçta? on sekiz dakika mı? Hadi be. Bu arada yeni bir kılıf aldım böyle. Çok güzel. Şu an tripoda bağlı olduğu için e, telefon bunu çıkarmak zorunda kaldım. Bir de tripodu takarken telefon bir düştü. Korktum ya gider ayak telefonsuz kalacağım diye. Yok o değil, videoda çekemeyecektim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Lütfen <laughs> ve lütfen siz bavul hazırlama teknikleri videolarını izleyin. Ben izledim. Böyle katlıyordu. Ama yani ben öyle tişörtleri yaparsam buruşur yani. Böyle katlayarak. Bilmiyorum yani. Ama bilmiyorum. Ya ama yani iyi yani. Maşallah bavulun orta boy orta boy ama sığdı be. <laughs> Az zor da olsa kapattım. Ama tabii böyle olmaz. Ben hazırlayamadım. Ama bilmiyorum, böyle de kalabilir. Anneme de hazırlatabilirim. Bilmiyorum, annem hamile. Çok kızacak bana. <laughs> Ya da bilmiyorum, mesela buruşacak. Yine katlayarak mı koyacağım? Of. Bilmiyorum. Ama ileriki <laughs> videomda, daha doğrusu e, tatil vlogu videosunda e, söylerim ne yaptım. Bavul böyle mi kaldı? Böyle üst üste. E, yoksa anneme mi <laughs> hazırlattım söylerim. E, bu arada unuttuğum bir şey var mı? Ha, e, bu arada yani videolarımı beğeniyorsunuz. E, abone de oluyorsunuz. Teşekkür ederim. Ama abone olun tuşunun yanındaki zile lütfen basın ya. Lütfen. Çünkü ben video attığımda yani atıyorum iki e, tane iki e, iki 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 kaldı. İki hafta <laughs> önceki e, videomu attığımda bir sürü beğeni var. Ama iki hafta sonra attığımda hiç kimsenin haberi yok. Çünkü zile basmıyorsunuz diye düşünüyorum. Bu beni çok çok üzüyor. Ve yorum yapmanızı çok istiyorum. Ben yorumlar hastasıyım. Ee, şöyle bir şey, yani ben beğeniden, aboneden çok yorumlara önem veririm. Çok seviyorum çünkü yorumları. Yani birisinin, e, birinin seni sevmesi, e, ben de seviyorum tabii. Az kişi de olsak. Evet arkadaşlar, lütfen <laughs> yorum yapın, abone olun ve zile basın lütfen. Video beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. <laughs> Ee, tatile gidince videolar gelecek inşallah. Ee, ay bu <laughs> tişörtü açılıyor. Ee, evet, görüşürüz. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Bu arada hava çok sıcak. Lütfen fazla sokağa çıkmayın. Ben tatile gidip geleceğim ama ben sokağa çıkmayacağım. Ben evdeyim sürekli vantilatörü karşısında. Ya dışarı çıkacaksanız da gerçekten felaket sıcak ya. Ya da yelpaze falan alın kendinize. Evet, bu kadardı. Çok uzun bir video oldu. İlk kez bu kadar uzun bir videom oldu. Ben hissetmeden dakikalar çok çabuk geçti. Ama ben bavul hazırlarken dedim on dakika falan tutar herhalde. Ben dedim ne bileyim bu kadar uzun sürecek. Umarım sıkılmadan izlersiniz. Görüşürüz. Öptüm. <laughs> O ne be? Öptüm.